Fethiye Müftüsü Kamil Oktay, 5 Ağustos'ta başlayan ve 16 Eylül tarihine kadar sürecek olan hac kayıtları hakkında açıklamalarda bulundu.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İfade ettiğiniz gibi Diyanet İşleri Başkanlığımız açıklamasını yaptı. 5 Ağustos 16 Eylül tarihler arasında hac kayıtlarını vatandaşlarımız yenilemesi lazım. İlk defa hacca müracaat edecek kardeşlerimiz ilgili bankalara müracaat ederler. Ön kayıtlarını yaptırabilirler. Ama bunun yanında hac kayıtlarını daha önce yaptırmış olanların yapması gereken, E-Devlet üzerinden yapması gereken bir işlem var. Hac kayıtlarını yenilemeleri gerekiyor. Çünkü malumunuz niyetleri değişen veyahut da vefat edenler oluyor. Bunların da ayaklanması için böyle bir işleme tabi tutulması gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken konu, bazı kardeşlerimiz, vatandaşlarımız hacla kendilerini bunu E-Devlet'ten yapamazlarsa müftülüklere geldiğinde yine E-Devletlerinden gelerek buradaki memurlarımız onlara yardımcı olacaktır. İl ve ilçe müftülüklerimiz bu konuda vatandaşlarımıza her zaman yardıma hazırdır. Bunu ifade edelim. Bir de hacı adaylarımızın karar verdiği andan itibaren hac yolculuklarıyla alakalı yapacak iş ve işlemlerde kitap okumalarını acizane tavsiye ediyorum. Size de hacılarımızla, vatandaşlarımızla bu konuda bizi buluşturduğunuz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.